Selam sevgili güzel ruhlar. Zaman yönetimiyle alakalı problem yaşadığım için hemen dönüş yapamıyorum sizlere ama en kısa zamanda hızlandırılmış bir şekilde ilerleyeceğiz. Geçen videoda söylemiştim. Kısaca kendimi tanıtmak istiyorum sizlere. bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. beş yılda kaç tane eğitim aldım inanın sayısını bilmiyorum. E-Devlet onaylı sertifikalar, uluslararası sertifikalar, işte Türkiye'de milli eğitime bağlı olmadığı için devlet kurumlarında geçerli olmasa da uzaktan eğitim ve psikoloji lisans eğitimi de aldım. Hakkında birçok spekülasyonlar olsa da ben sadece bana kattığı değere bakarak ilerliyorum. Gerisiyle pek ilgilenmiyorum. iki bin yirmi üçte Regresyon Türkiye'yi resmi olarak tam kuruyordum. Gene Türkiye'deki resmi prosedürlere takıldık. Meğerse bu tarz sektörlerin resmi olarak Türkiye'de kurulması yasakmış. Yani o piyasada her yerde gördüğünüz bangır bangır eğitimler veren akademilerin hemen hemen hepsi ya farklı bir sektör adı altında ya da aile danışmanlığı adı altında vergi levhasına sahipler. Yani biyoenerji merkezi yazsa da E-Devlet onaylı sertifika verse de hiçbir enerji sistemine ait isimleri resmi evraklarında kullanamıyorlar. Peki nasıl bir çözüm bulabilirim diye araştırdığımda yurt dışında resmi olarak bu isimler altında vergi levhası çıkartabileceğimi öğrendim. Yaklaşık dört ayda onun prosedürleriyle uğraşırken iki bin yirmi dörde girerken bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de yaptı bunu. Komple yasalar değişti. Özellikle Avrupa Birliği standartları ile ilgili bütün ülkeler mevcut yasalarını değiştirdiler. Yani örnek veriyorum, yirmi bin dolara halledilecek bir durum üç yüz bin dolarlara kadar çık yükseldi. Ve dedim ki bir duralım burada, e, bir, bir türlü olmuyor. Zorlamanın bir mantığı yok. Bunun mucizeleri neler diyerek dondurdum bütün işlemleri ve iyi ki de öyle yapmışım. Şimdi sevgili güzel ruhlar, enerji sistemleriyle tanışmadan önce otuz dokuz yıl boyunca iyi insan olmanın, ahlaklı, dürüst, yardımsever insan olmanın hep kazandıracağını mekanı cennet olsun rahmetli annem öğrettiği için otuz dokuz yaşıma kadar ritüel enerji sistemleriyle tanışana kadar hayatım rezillikler içinde geçti. İyilik yap denize at, sana taş atana sen çiçek at. Oğlum sen boş ver, o görmese de Allah görüyor, biliyor derken tabii ki bana güzel olanı öğretmek istedi ama maalesef ben iki bin yirmi birde onu sonsuz yolculuğuna uğurladığımda içinde bulunduğumuz hayatın bildiğimiz, daha doğrusu bildiğini sandığımız her şeyin ne kadar yalan olduğunu ve kuralları bizim koymadığımız bir dünyada her şeyin yalan olduğunu çok çok acı bir tecrübeyle öğrenmiş oldum. Peki ne yapmak gerekiyordu? Ahlaksız mı olmalıyız? Yalancı, üçkağıtçı, dolandırıcı mı olmalıyız? Vallahi benim etrafımda bunlardan o kadar çok vardı ki ben o kadar mücadeleye rağmen faturamı ödeyemezken at hırsızı herifler söylediği her şey yalan olan bangır bangır ben üçkağıtçıyım diye ortada dolaşan insanların her işleri yolunda gidiyordu.
Sürekli sevgili değiştiriyorlar, araba değiştiriyorlar, ceplerinde sigara alacak paraları yok. Bir bakıyorsun tatildeler, bir bakıyorsun kulüpteler. Ya adam öyle bir yalan söylüyor ki söylediği yalana kendi inanıyor. Bir de senin de o yalana inandığını zannediyor. Hani adama yalan söylüyorsun desen seni dövecek. Ne bileyim, iki kişi birbirine saymadığı, sövmediği laf kalmıyor. Ana avrat birbirlerinin arkasından o kadar laf söylüyor. Sonra diyelim ki bir tanesi arıyor seni. Car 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 olayı anlatıyor. Öbürüne küfürler ediyor, onu kötülüyor, asıyor, kesiyor, bilmem ne. Sonra sana ne orada şey diyorsun. Ya siktir et ipneyi, boş ver, takmaya değmez oğlum. Hani e, işine gücüne bak. Ya da işte o da anlarsa bir gün hatasını anlar, anlamazsa da kendi bilir, sen boş ver, üzülme falan diyorsun. Yok diyor ona diyor ben biliyorum yapacağımı, öyle yapacağım, böyle yapacağım, küfürler falan. Ertesi gün bu sefer diğeri arıyor seni. İşte hayırdır bizi ipne demişsin. İşte arkamdan konuşup duruyor musun falan, hayırdır. La hayda. Oğlum şaka mısınız lan siz? O birbirlerine söven adamlar hiçbir şey yokmuş gibi oturup yiyip içmeye devam ediyor. O benim söylediğim laflardan böyle cımbızla alınan, çekilen cümleyle böyle bütün adilik, şerefsizlik, yavşaklık ben demiş gibi durduk yere kötü ben oluyorum. Ya öyle bir hale geliyorsunuz ki sanki size bir şey söylüyorlar, bir şey soruyorlar zannediyorsunuz. Halbuki sadece sizin ağzınızın açılmasını bekliyorlar. Size saydırmak için. Hani size buradan bir şey diyor, sen de ona istinaden cevap veriyorsun ve bir anda seni değersizleştirmek için car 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 başlıyorlar. Hemen böyle yahu küfür etmiyorum, kötü bir şey söylemiyorum. Madem söylediklerimin hiçbir önemi yok, niye soruyorsun? Sırf böyle ağzın açılsın da sana saydırayım diye senle konuşma başlatıyorlar. A diyorum, ben suçlu olurum. B diyorum, ben suçlu olurum. Hep kötü benim, hep suçlu benim. Oysa ki ne kadar tanıdık da olsa, eş, dost, arkadaş da olsa, bana ne lan sizin aranızdaki muhabbetten, sizle mi uğraşacağım ben, kapat kardeşim telefonu diyemediğin için, suratına kapatamadığın için, bunu beceremediğim için karşımdakine saygısızlık olmasın, karşımdakinin şu an bana ihtiyacı var ve benimle dertleşmek istiyor diye algıladığım için işte bana ne deyip suratına telefonu kapatmıyorsun. Sen hayır demeyi beceremediğin için onlar da bunu çok iyi bildiğinden dolayı senin enerjini senden çekerek kendilerini güçlendiriyorlar. Şimdi peki sana soruyorum. Ben bunu niye anlattım?
Muhtemelen beni dinlerken iki dakika önce söylediklerim aklınızdan çıktı ve şu anda ana geri geldik. Yani anda olmak dediğimiz durumu şimdi şu anda yaşıyoruz. Oysa annemden bahsettiğim, Türkiye'deki prosedürlerden bahsettiğim, sertifikalardan vesaire hepsinden önemlisi her istediğimiz şeyin olması için illa ahlaksız mı olmalıyız, üçkağıtçı, yalancı, dolandırıcı mı olmalıyızdan buralara geldim ama en çok göstermek istediğim konu anda kalabilmekti. Ben bunu niye anlattım dediğim yerde ne oldu? Direkt ana geçiş yaptınız, öyle değil mi? Hepsini uzun uzun konuşacağız. Tabii ki ahlaklı olarak, kimseye yalan söylemeyerek, dürüst insanlar olarak da mükemmel versiyona geçiş yapılıyor. Sadece kurallarını bilmek gerekiyor. Bize uygulanan manipülasyonlar için önlem almak gerekiyor ki bunlardan bir tanesi ve en önemlisi anda kalmak. Az önce yaşadığımız durum. otuz dokuz yaşımdan sonra yaklaşık iki yıllık öğrenme sürecinde hiç ücretli danışan bulamadım. O yüzden gel sen de bu eğitimi öğren, hem şifalan hem sevdiklerini şifalandırarak para kazan diye şu anda aydınlanma yolunda olan herkes bir üst level'a çıkamasın diye çok ciddi manipüle ediliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomda hayatımızın tamamen yalan olduğu ve kuralları onların koyduğu bu sistemde neler yaparak, e, bu arada ben kazanabileceğimizi de düşünmüyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani inşallah kazanırız ama hani işte ışığın gücü, sevginin, sevgi enerjisinin gücü, tamam bunlar muazzam. Yani yaratılışın varlığı zaten sevgi enerjisi. Koşulsuz bir şekilde kabul ediyorum. Fakat gidişat hiç iyi değil. Buralara çok çok daha sonra geleceğiz. Burada amacımız önce bireysel olarak zarar görmeden ya da en az zararla varlığımızı sürdürmek olacak ki belki bizden sonrakilere sevginin gücünü daha etkili, daha güçlü bir şekilde bırakabilelim. Harika bir platform hazırlıyorum. Orada birçok atölye çalışmalarımız olacak. Özellikle arınma seanslarını alan arkadaşlar için hepsi ücretsiz olacak. Sizlerle birebir görüşeceğiz. Birebir terapilerimizi yapacağız. Bundan sonra hayatımız yalnızca keyfimize bakabileceğimiz güzellikte ilerliyor olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gününüz güzel olsun.